Lazer liposuction nedir? Lazer liposuction, yani normal liposuction'dan farkı nedir? Onun biraz daha rafine edilmiş hali diyebiliriz. Temel prensip yine ilgili bölgedeki, ihtiyaç olan bölgedeki yağlanmayı, yağ hücrelerini vücudun dışına alma işidir. Fakat bu işlemden önce lazer cihazıyla yine çok ufak deliklerden ilgili bölgeye girilerek bir ısı etkisi oluşturulur. Lazerin iki tane dalga boyu vardır. Birinci dalga boyu yağlara yöneliktir ve yağları eritmeye odaklıdır. İkinci dalga boyu ise cildin içindeki kolajen liflere odaklıdır. Cildin içindeki kolajen liflerde bir toparlanma, bir sıkışma sağlar. Dolayısıyla bu normal liposuction'dan sonra gözüken o gevşeklik hali lazer liposuction'dan sonra gözükmez. Bunun işte bu noktada normal liposuction'dan farkını ortaya koyar. Normal ciltteki kolajen lifler toparlandığı için normal liposuction'dan sonra görülebilen bu cilt sarkmaları, gevşeklikleri kısmen engellenmiş olur. Hasta kendini daha sıkışmış, daha toparlanmış hisseder. Temel yöntem şu şekildedir. Hastanın genel anestezi almasında bir engel yok ise işlem ilgili bölgenin çeşitliliğine ve genişliğine bağlı olarak birkaç saat kadar sürer. Genel anestezi ya da sadece tek bölge ise lokal anestezi altında bu işlem yapılır. 3-4 milimlik deliklerden, kesilerden girilerek ilk önce lazer bir tarama şeklinde ilgili bölgeye uygulanır. Gerekli doz verildikten sonra lazer cihazı çıkarılır. Aynı delikten bizim kanül dediğimiz bu ince çubuklar yardımıyla buradaki yağ dış ortama alınır. Burada bu kanüllerin seçimi, yani bunların boyunun seçimi çok önemlidir. Eğer büyük kanül seçilirse çok sık duyduğunuz bu liposuction sonrası oluklanma gözükür. O yüzden mümkün olduğunca ince kanüller seçip yavaş yavaş yapmak bu uygulamayı en iyi sonuca ulaşacaktır. Tabii lazerin de bu konuda çok büyük etkisi var. Lazer buradaki yağları difüz, yani tek bir planda çok düzgünce yaktığı için yine liposuction sonrası gözüken oluklanma lazer liposuction'da bu kadar olmamaktadır. Hasta yine daha az morarır, daha az kan kaybeder ve operasyondan sonra kendini daha iyi hisseder. Operasyondan sonra tabii normal liposuction'da olduğu gibi bir korse uygulaması uygulanır. Çünkü cildin arkasında olan bu yağ tabakası artık vücut dışına çıktığı için cildin bollaşmaması için cildi içeri doğru bastıran bir korse uygulaması yapılır. Çene altına uygulanıyorsa çene korsesi, göbeğe uygulanıyorsa mayo tipi korseler ya da basenlere ya da bacaklara ya da popoya uygulanıyorsa ona uygun tight biçimde korseler uygulanır. Bunlar 15 gün gece gündüz, ondan sonraki 15 günde geceleri ya da gündüz, yani 12 saat takacak şekilde giymek zorundadır. Peki bu hastalar ne zaman banyo yapabilir? Operasyondan sonra 3. gün bu hastalar banyo yapabilir. 1. hafta denize girebilir. İkinci haftadan itibaren her türlü sporu biz serbest bırakıyoruz. Fakat bu işten sonra bir tane önemli nokta vardır. O da diyet. Liposuction'dan sonra, lazer liposuction'dan sonra biz o bölgedeki sadece yağları dışarı almakla kalmıyoruz. Oradaki yağ hücrelerini yok ediyoruz. Dolayısıyla hasta tekrar kilo aldığında o bölgeyi eskisi kadar aşırı biçimde almaz. Örnek veriyorum, eğer bir göbek bölgesine lazer liposuction uygulandığı zaman hasta eğer kilo almaya devam ederse normalde kilo almayan bölgeleri kilo almaya başlar, yağlanmaya başlar. Bunu engellemek için de operasyondan sonra en az 2 ay süren özel bir diyet programını almak lazım. Daha düşük kalorili, proteinden bol bir diyet uygulaması şart. Benim pratiğimde benim hastalarım ameliyathaneden çıktıktan sonra, kendilerine geldikten sonra benim diyetisyenim onları ziyaret eder. Özel bir diyetimiz vardır. Bu uygulanmaya başlanır. Ellerine bir diyet listesi verilir ve hasta kontrollere çağrılarak sonuç gözlenir.